Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Tatlı Panel Enerji Üretim hissemizde sizlerle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada bir yanan sat sinyal indikatörümüz seans sonunda bu yanmış. Bununla beraber hem burada da arkadaşlar bir olumsuzluk söz konusu. Zaten sarı çizgilerden anlarsanız olumsuzluklar şuradan başlamış. Yani ufak ufak tamam yükselmiş dirençlere tepki olarak var da. Hem boyu azalmış arkadaşlar hem de ufaktan şurada tabii tepki gelmiş tekrardan yukarılara doğru. Fakat BIST'in de o birazcık düşmesiyle beraber arkadaşlar sat sinyal indikatörünü çalıştırmış. Şimdi genel görünüme baktığımızda ben önemli destek noktalarından bahsedeyim. 52.95 ve 51.80'de önemli bir destek hattımız oluşmakta. Direnç olarak ise 56.55'te önemli bir direncimiz bulunduğunu unutmayalım. İkinci direnç noktası olarak 59.05 58.15 arasını görmekteyiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı